Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hello Neighbor'da ikinci bölümü göstereceğim. Arkadaşlar, Hello Neighbor'ın ikinci bölümünde gördüğünüz gibi bakın şu kapının. Şimdi bize burada kapıyı açtılar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şey şöyle, şurada gördüğünüz havalandırma borusunu alıp atın. Şöyle şuradan içeri girin. <clears throat> Buradan atlayın ve yukarı çıkmaya başlayın. Şu anda ikinci bölüm başladı arkadaşlar. İkinci bölümün ben size çok kısa bir yolunu göstereceğim. To speak. Arkadaşlar, ikinci bölümü geçmek için önce Hello Neighbor nerede? Burada. Tamam. Arka bahçeye gitsin. Bizim onun evine girmemiz lazım. Girdiğiniz zaman şuraya gelin. Şurada bir buzdolabı var. Bu buzdolabını açıp şuradaki anahtarı alacaksınız. Sonra evden çıkın. Evde işiniz kalmadı. Sonra nerede Hello Neighbor? Sonra şu kapıyı açın. Şimdi buradan yukarı çıkın. Burada işte gördüğünüz demir şey var ya arkadaşlar. Buraya zıplayın. Şöyle dur. Şöyle dur, zıplayamadım. Şöyle zıpladıktan sonra şöyle yok. Buraya zıpladıktan sonra şuraya zıplayacaksınız. Durun ben yapayım. <clears throat> Bu bölüm bu şekilde bitebiliyor. Bu çok kolay bir yol aslında. Oyunun kolay yolu gibi bir şey. Ama siz gizemlerini çözmek istiyorsanız farklı yollarda yapabilirsiniz oyunun. Buradan buraya atladıktan sonra zıplayıp çıkabiliyorsunuz. Bu oyunun kısa yollarından. Farklı kısa yollar da var. Ben onları size şimdi gösterebilirim de gö- şu an oyun bug'a girdi. Kurtulduk bug'dan. Şu şuraya atlayın. Ya oyun bir düzel ya.
Tamam, düştük aşağı. Arkadaşlar buradan direkt yani Hello Neighbor görünmeden bölümü geçebilirsiniz. Yani hiç görmeyeceksiniz neredeyse. Tabii şansınıza yakalanırsanız. Ha? Zıplayamıyorum. Arkadaşlar bunun farklı bir yolu da var. Ben onu da göstereyim. O da kısa bir yol. Üç tane kutu lazım bize. Hello Neighbor nerede? İnşallah dışarıda değildir. Ya. Yürü git amca ya. Yürü git. Neredesin ya? Geliyor. Nereye geliyorsun sen ya? Hala mı peşimizde? Hı. Geliyor mu hala? Ya neden geliyorsun sen? Tamam, tekrar çık. Nerede Hello Neighbor? Şimdi arkadaşlar ben o kısa yolu gösteremeyeceğim. O kısa yolları sonraki videomda göstereceğim. Bu videoya şey elli like gelirse bunun üçüncü bölümünü de göstereceğim. Şuraya atlayın. Ben atlayamadım daha. Şöyle. Buradan. Nerede amca? Şu şuraya atlamanız lazım. Ben bu bölümü bu şekilde geçtim. Kendim buldum bunu. Şöyle. Bismillah. Hı. Gördüğünüz gibi ve bölümü geçtik. Arkadaşlar şu anda ikinci bölüm bitti.
Şu anda üçüncü bölüme geçtik arkadaşlar. Üçüncü bölümde de bir ipucu vereyim. Şimdi burada evde biraz bekliyorsunuz. Sonra biri gelip kapıyı size, yani kapıdan bir mektup gelecek. Kapıdan bir mektup gelecek arkadaşlar. Burada siz biraz oyalanın. Kapıdan bir mektup geliyor. Sonra şey, siz videolar falan geliyor. Onları izleyebilirsiniz. İzle, izlemezsiniz de. Bekleyelim. O mektup geldiğinde o mektubu yerden, bak şuralara bir yere düşüyor mektup beyaz kağıttan. Oralı, onu alın. Sonra bir video çıkıyor karşınıza izleme. Ben bunu üçüncü bölüm heh, geldi arkadaşlar bakın. Şimdi şu mektubu aldığınızda bir video kayıt çıkıyor. Ben burayı sizin sıkılmamanız için geçeceğim. Şöyle to speak. Şimdi üçüncü bölümde gördüğünüz gibi burada Hello Neighbor'ın evi bu. Şöyle arabanızın bagajından açıp şurada bir yeşil anahtar var. Bu anahtarı alıp şu kap şey telefon çaldı, duydunuz. Hemen o telefona bakın. Yani eve, eve girin. To speak. Telefon burada. Tamam. To speak. Arkadaşlar şu anda üçüncü bölümde Hello Neighbor'ın evi tamamlanmış oluyor. Yani üçüncü bölüme geçtiniz. Şu evi de göstereyim, videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın. Bakın Hello Neighbor'ın evi tamamlanmış bir biçimde, ben size göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi. Seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.